Bana inanıp destek olursan, benim yanımda olursan, anladın mı? Bırakmazsan, öyle hemen bir iki şey duyduğunda ha şöyle böyle falan yapmazsan.
Ne duyabilirim ki dışarıda?
Ya hayır, yok, benim söylediklerimle alakalı diyorum. Benim sabah söylediklerim şeylerle alakalı. Anladın mı?
Nasıl yani?
İşte konuşamıyorum çok açık açık. Tamam mı? Yani hayır. Sen benim yanımda olursan, tamam mı?
Ee?
Hiçbir şey olmaz. Çünkü günün sonunda ben seninle olmak istiyorum. Yani senin yanında olmak istiyorum. İstiyorum ki şöyle elin olsun burada, anladın mı? Buramda olsun, yüzümde olsun. Anladın mı? Bunu istiyorum. Benim için önemli olan bu. Tamam, ben de kolay değil, zorlanıyorum evet. Ama bu önemli olan benim için.
Ama şu an öyle.
Hayır, günün sonunda ağlayacaksam <laughs> yani istemiyorum ben başka bir şeyi. Çünkü sen olmazsan günün sonunda ağlarım herhalde. Ama ağlamam öyle yani. Tamam mı? Gel burnundan öpeyim.
Aga işte birazcık o muhasebeyi yapacaksın o zaman. Bundan sonrası için en azından yani.
Ama kanka ben hangi muhasebelere girdim biliyor musun? Çünkü herkes sorgulamaya başlıyorsun abi, anladın mı?
Oğlum ben anlıyorum seni yani, anladın mı? O konuda bak ben öyle bir hareket yapmazdım ama senin kafandan baktığım zaman yaptığın hareketi anlayabiliyorum. Ama durum şu. Şu an şimdi sen bu konuyla alakalı tekrar muhasebe yaptığında diyebiliyorsun ya. Tamam işte haksızlık mı yapıyorum acaba diyebiliyorsun ya. Bunun için kendine bir tık daha zaman tanı bundan sonrasında.
Ya yani bu kadar
peşin hükümlü, bu kadar peşin hükümlü olma.
Daha detaylı konuştum. Eyvallah, içimi rahatlattı. Ama işte ben takıntılı bu konularda, özellikle böyle konularda biraz daha takıntılı olduğum için.
Oğlum,
nasıldı Biliyor musun? Uyuyamamış, gözler kıpkırmızı. İlk beraber konuştuk dışarıda ve şey, abi dedi yok bu konuyu açmayacağım dedi içeride ama biraz zamanı bırakacağım dedi. Ama işte şimdi anladığım kadarıyla Burak'ın yapısı öyle ki içinde yaşıyor ama yaşadıkça kırmızı oda için
Oğulcan lider yok. Oğulcan liderdi. Ben seçeyim mi?
Lider benim lan.
Aa pardon. Oğlum ben al.
Gidemeyeceksin. Üçümüz.
Harbi mi? Hadi abi. Burak, Mesut, Burak.
Aynen.
Ben gidebilirim önce.
Burak, Mesut abi, Burak.
bence Hayır, önce bence sen git. Seninkisi daha acil.
Abi onu onlar ayarlıyor işte.
Ha, tamam yani bence seninki daha acil olduğu için bence sen git.
Sebebi benim peki şerefsizliğim, önce ben gideyim diye. <laughs> Ne
Çok uzun sürdü ya.
Ne oldu? Siz ne halt yediniz Kırmızı Oda'da?
Dost.
Gelen varsa gelsin dediniz.
Benim kırmızı odaları biliyorsun zaten.
Gelen varsa geldim dediniz, çıktınız mı?
Yok, Onu da demedim. Benim kırmızı odaları biliyorsun. Abi benim kırmızı odalar hep sıkıntılı oldu.
Bilmiyorum oğlum hiç, ben kırmızı odanı görmedim.
Ya basıldı.
Benimkileri sor. <laughs> Benimkiler nasıl oldu?
Ya 3 kişi oldu, ya basıldı.
İyi misin?
İyiyim tabii. Niye kötü olayım ki?
Ben iyi olmanı istiyorum hep. Hep. <laughs> Tamam mı?
Sürekli.
Her an.
Her an.
Her an böyle gül.
Gülüyorum ya. Gülüyorum.
Evet.
Ağlanacak halim yok.
Ne çözmemiz... <laughs> Ay ne alakası var şimdi ya?
Sen ne çözmemiz gereken konu ne bakayım söyle.
Evet, çözmemiz gereken çok büyük bir problemimiz var.
Okay. Here we go.
Hı. Şöyle elimi kolumu sana atınca böyle bir oluyorsun. Saçınla oynayınca mesela.
Saçımla oynanmasını hiç sevmiyorum.
Niye saçımla oynuyorsun?
Sen de sevmiyorsun, gördün mü? Yoksa bana tepki olarak mı yaptın?
Evet. Sana tepki olarak yaptım.
Normalde seviyor musun?
Ben de senin gibi aynalardan kendimi izlemeye başladım. Çok büyük sıkıntı.
Kendini seveceksin. Kendini sevmen lazım. İlk kendine saygı duyman ve kendini sevmen lazım.
Evet, ben kendimi çok seviyorum zaten.
Ha tamam.
Tansu'yu çağırmak istiyorum.
Elif, nasıl daha iyi ilişki bozabilirim? Neler yapmam gerekiyor?
Bana mı söyledi o?
Evet. Sen çok iyi yaparsın.
<laughs> Ona bir şey... Kız Ozan çık hemen.
<laughs> İşte böyle Bilek.
Ha bu şekilde tamam. Okey. <laughs> İnsanların önünü kapatma.
Hayırdır yani?
101. Gizo?
Ne haber Bilek?
İyi canım, sen nasılsın? İyisin.
Çözemedik.
Neyi?
Konumuz hemen dağıldı.
Özel mi konuşuyordunuz?
Yok.
Problem yaratmaya çalışıyor net yani. Bana diyor ki...
Hayır, saçlarıyla oynuyorum. İkide bir falan yapıyor.